Annen ve baban hayatta olsalardı onlardan ne isterdin? Ordu Valisi Tuncay Sonel öksüz ve yetim çocuklara bu soruyu yöneltti. Çocuklardan kimi bisiklet istedi, kimi de yavru bir köpek. Vali alkışlanacak bir hareket yaptı ve çocukların hayallerini gerçekleştirdi.
Önünde yüzlerce mektup. Öksüz ve yetim çocukların hayalleri vardı içinde. Ordu valisi tek tek okudu. Hiçbirini geri çevirmedi. Çocukların isteklerini yerine getirdi. Ordu valisi Tuncay Sonel 2112 yetim ve öksüz çocuğa bir mektup yazdı. Tek bir şey sordu.
Annen ya da baban hayatta olsaydı özlemini çektiğin, onlardan isteyeceğin şey ne olur diye sorduk.
Çocuklar ne istiyorlarsa tek tek yazdı o mektuba. Kimi yavru köpek, kimi oyuncak, kimi de bisiklet istiyordu.
Çok güzel.
Ordu valisi kolları sıvadı, hayırsever iş insanlarının yardımıyla hediyeleri hazırladı. Çocuklar sevinçten havaya uçtu.
Teşekkür ederim.
Bisikletine kavuşan çocuklar sahile koştu, bilgisayarı gelen çocuklarsa hemen derslerine bağlandı.
Hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Hayalindeki can dostuna kavuşan minik kızsa köpeğini kucağından indirmedi.
İsmi ne olsun kızım?
Şahane olsun o zaman.
Tamam.
Yetim çocuklardan biri de kendisinin değil annesinin bir ihtiyacını tespit etmiş, çamaşır makinesi istemişti. Ekipler onu da unutmadı.
Eğitim hayatın boyunca bizdesin artık.
Çok teşekkür ederim.